Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft PD 0.15.0 sürümünde gizli kapı yapmayı öğreteceğim. Bunun için gerekli olan istediğiniz bir blok, istediğiniz bir merdiven veya blok yine. Sticky piston, normal piston olmaz. Basınç plakası, işte redstone, kızıltaş falan filan. Böyle kazıyoruz arkadaşlar. Bir tık daha kazıyoruz. Ve burayı 1, 2, 3 böyle kazıyoruz. Sonra redstone'ları içe düşüyoruz. Sonra da bunları alıyoruz. İstediğiniz bir bloğu döşeyin bura. İstediğiniz bir basınç plakası da olur. İlla onlar olması şart değil. Buraya koyduk. Öbür redstone'lar nerede? Ha. Bu arada arkadaşlar 0.15.0 sürümünü daha yeni indirdim. Pistonlara bayağı bir hevesliyim. O yüzden böyle şeyler çekeceğim yani redstone devreleriyle ilgili. Ha dur ya, ben bir şey merak ediyorum. Bunu kırınca direkt piston gidiyor mu? Gidiyormuş. Tamam. Hop hop. Ve evet. Şimdi ve geçiyoruz. Bu merdivenler yerine blok da olur. Herhangi bir şey olur yani. O belek, o belek. Böyle açılıp kapanıyor. Daha sonra bunu gizleyebilirsiniz arkadaşlar. Hop gizle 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 gizle. Gizle gizle gizle. Şu ses tuşuna basmaktan sıkıldım. Şu ayarlar neredeydi ya? Tamam. Pistonlara bayağı bir hevesim var arkadaşlar. Arkadaşımın da ender gözüne çok ihtiyacı var. Cennete gideceğim deyip duruyor ama cennete gidilmiyor. End'e gidiliyor. Ender Dragon'u öldürüyor. Ben sahte End'e gittim.
Minecraft P'de Ender incisi var da nerede bilmiyorum. Hileden oluyordu ve hazır arkadaşlar. Tamamen gizlendi. Şunu da bırakayım. O içinde kaldı. Böyle güzel bir kapı. İşte şöyle ne güzel. Oblik. Evet arkadaşlar, bu videomuzda burası sona erdi. Daha çok böyle değişik redstone devreleriyle ilgili video isterseniz bir saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Ve abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdi görüşürüz.